Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir saniyecik bekleyebilir misiniz? Ben oyun e, ya bir dur. Heh, burada. Ee, arkadaşlar ben o, video dışında oyun oynuyordum Minecraft. O, o işte o oyun arkadaşlar, bu hedefimiz ne biliyor musunuz? Sizce tam bayağı bir böyle bir bölüm yapmak istiyorum. Ee, arkadaşlar böyle böyle bir sürü yapmak istiyorum. Onun için bayağı iyi olmasını istiyorum. Onun için böyle. Ee, hemen giriş yaptık. Oyuna giriş yaptık arkadaşlar. Hedef, hedefimiz kömür toplayıp elmas bulmak. Böyle bayağı bir gelişmek işte.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, bu videodan sonra Brawl Stars.
<laughs>
Brawl Stars geliyor. Hayvanlara iyi davran diyor. Hemen arkadaşlar bir sürü arkadaşlar ben sadece on yirmi tane odun toplasam yeter. O, normalde on yedi tane toplu, toplasak bile yetiyor. Arkadaşlar siz diyeceksiniz ki Allah Allah nasıl yetiyor on yedi tane odun? Onları böyle dörtlüyorduğumuz için arkadaşlar dörtlediğim, Allah dur ya yanlış yeri kırıyorum. Dörtlediğimiz için bayağı bir işte oluyor. on yedi tane toplasanız altmış dört oluyor. Bir tane de dörtlük veriyor size. Bu ne?
Eren, sana bir şey söyleyeyim mi? Ben arkadaşlar şu an Brawl Stars oynuyorum. Ve arkadaşlar ben Jessie almıştım.
Evet.
E, karşı takımda da Jessie var ve adı da Eren ve onları ben Eren'i vurarak <laughs> kaybettirdim.
Of ya, ben Eren'im Eren. Arkadaşlar artık onlar da kalsın o odunlar. Çünkü bayağı bir uğraşırım ben onlardan. Aslında şuradaki gülleri toplayıp kendime renkli yatak yapmak istiyorum. Çünkü sade yatak biraz garip duruyor ama yine de ben renkli yatağı daha çok <laughs> sevdiğimden dolayı renkli yatak yapmayı daha çok istiyorum. Hemen zaten gözümün önündeyken toplarız. O zaman da zaten bir sürü ağaç çıkıyor önümüze. Ben böyle fazla şey böyle ev yapma, ev yapayım orada oturayım falan istemiyorum. Evet arkadaşlar, ciddi ciddi yapmak istemiyorum. Nedeni? Çünkü mesela böyle elmas bulmak istiyorum. Elmas bulunca da böyle bayağı bir gelişmek istiyorum yani. Ne yaparsınız? Bende de o işte iş var. Ama yani elmas bulursam da böyle bir tane bulursam onu da yani olmayacak. Ee, bir de arkadaşlar end end cehenneme gitmek istiyorum. Minecraft'ta ne diyorlardı ona be?
Bilmiyorum. Neyse. Ben söyleyemiyorum hangi şeyse. Arkadaşlar Steve karakterini aldım. Bir şey olmaz yani. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bir on yedi tane toplasak bile yetiyordu. Şu şey için ne lazımmış? İp bir de odun. Tamam tamam onu da yaparız. Sıkıntı değil. Hemen şuraya bir tane crafting table. Table demek masa demek. Crafting table.
Crafting masa.
Arkadaşlar yapacağım tek şey kazma. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Neden diye soracaksınız. Çünkü arkadaşlar gereksiz çubuk harcamayı sevmiyorum. Gereksiz çubuk, çubuk harcayınca ne bileyim kötü hissediyorum. Gereksiz çünkü, anladınız mı? Ben sadece taş bulacağım. Taş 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 taş. Aa bak yavrusuyla anne. Hadi taş bulmak istiyorum. Aradığım şey su değil ama yine de lazım olabiliyor. Oo, bir tane dere buldum. De Şunu unutmayın arkadaşlar. Derenin yanında hep taş vardır. Ya da böyle şelalelerin. Ben çünkü şelale buldum. Öğretmen çubuğu. Vaa! Öğretmen cetveli mi çubuğu mu belli değil. Ha, öldü. Aa bak şurada da kömürler varmış. Güzel. Hani de böyle olur açakum. Evet sen de iki oldu. Senle iki. Allah bir tane daha var. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Onu öldürmezsek bittik biz. Hadi hadi koş koş koş. Arkadaşlar zaten elimde makas olsaydı bunları tık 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 diye kesecektim. Günlerini hop hop. Oba üf. Arkadaşlar gene bir on yedi tane kömür toplayacağım ve ne yapacağım? He, he, ne yapacağım? Tabii ki de o kömürlerden, on yedi tane kömürden işte ne diyeyim, bir şeyler yapmayı deneyeceğim. on yedi kömürden bir altmış dörtlük odun olacak. Odun diyorum ya. Odun toplamaya alışmışım ya arkadaşlar işte. İşte e, o bu dudum dum du dedim bum bum bu. Neyse toplayayım işte ya. Çok konuştum. Hemen şurada yok ya dur. Taş kazma yapmak istiyorum kendime. Taş taş taş. Taş kazma taş kazma. <gasps> Oo, böyle bir şans olamaz. Demir buldum. Kömür kömür amacıyla çıktığım yere demirle geldim. Çok güzel. De sekiz tane şeyim oldu ya. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Dur şimdi şuradan bir tane taş kazma yapayım. Sonra da bayağı bir iyi demir buldum. Başlar başlamaz demir buldum. What? Hala inanamıyorum yani.
Fat. Şu an bana kazma lazım. Şöyle bir tane kırayım. Aa, birazcık da taş lazım arkadaşlar. Demirleri pişireceğiz çünkü. Şöyle alayım demirimizi. Evet, ilk demirimizi alıyoruz. Şu toprak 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 kardeşimiz yerine yarım saattir döngü gibi bir şey yaptım. Neyse hadi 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 kır kır kır. Evet, altında da demir var. Üf. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Arkadaşlar çok sevindim. Bunu sevinmemin sebebi makas yaparım, kova yaparım. Bayağı bir gelişim sağlarım yani bunların sayesinde, demirlerin sayesinde. Ve tam sekiz tane demirim oldu. Oh my god. Ee, hemen şöyle on iki tane toplayalım. Yok, yirmi bir tane yeterli olacaktır. Arkadaşlar bunları şeyle kurmak benim için daha iyi oluyor. Şöyle şunlarla. Çünkü nedeni arkadaşlar o e, taş kazma önemli bizim için. Yani bu kadar bir yeter işte. Sonra taş malzemeler falan işte. Heh, ben şuradan bir çıkayım. Yani ben hala şaşırıyorum. yirmi tane olmuş. Şuradan bir tane fırın. Çık. So- arkadaşlar ben bir kez yanlışlıkla iki tane fırın yapmıştım. Evet, böyle bir şey olamaz. Ciddi ciddi ben o zaman öyle çok sinirlenmiştim. Girdi yakıtını. Hadi şuraya koy. Yakıtı da buraya koy. Hadi bakalım. Sen, siz pişe durun. Ben de şuradaki kömürleri toplayayım. Kömür var şurada üst tarafta. Üst taraftaki kömürler güzel. Hemen şöyle toplayalım. Hala yani demir bulduğuma ben bile şokum. Yani şu ileride bir yerde demir varsa yok yani, yoktur be, altın da bulurum. Güzel ya. Şimdilik şurayı bir aydınlatalım çünkü burada bir kömür var. Kömür. Kömür bizim için değerli. Kömür yakıttır. Bu maden gidiyor galiba. Umarım gidiyordur. Çünkü ben böyle böyle yılan gibi alttan üstten alttan üstten böyle hop hop giden madenleri severim. Çünkü orada bir sürü şey olur. Böyle kömür, elmas, altın, demir, bunların hepsi bulunur. Öyle madenlerde neden bulunmayasın ki? Allah, demir dedim, altımdan demir çıktı. Arkadaşlar ben bayağı iyi, bayağı bas bayağı iyi bir yere gelmişim. Onun altında da demir. Demirin yan tarafında uuu, burası demir kaynıyor. Buranın ismi demir madeni olsun. <laughs> Neylerle çıkacağım ben yukarı? İnişini düşündüm, çıkışını düşünmedim.
Benim şarjım dokuz, bari bir Sonraki şey için şarjımı da aldım.
Video açın mı? Evet arkadaşlar, bu videodan sonra Brawl Stars. Brawl Stars. yirmi bir tane kömür toplamışım artık yani. O kadar kömürü ne yapacağım? Yani şimdi birazcık da yirmi bir tane çubuk yapmam gerekecek ama olsun. Sen söndün mü? Aa, odun yetmemiş. Bir full koydum, hayır. Bir iki üç tane versene bana. Ya hayır ya hayır. Arkadaşlar yedi tane elde ettim şu ana dek ya. Hadi son bir tane. Hadi. Yetiş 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 git git. Aa, yirmi altmış iki tane kaldı arkadaşlar. Böyle şeyleri sevmiyorum. Ne de olsa gidecek zaten. Birazcık daha demirim var.
Be, biraz ben oynayabilir miyim?
Tamam bir dakika. Birazcık izle beni o zaman. Tamam mı? Birazcık. Ölmemen için söylüyorum bunu.
Sıkıldım.
Ya birazcık işte o makas yapabiliyorum, ray yapabiliyorum, kova yapabiliyorum, her şeyi yapabiliyorum. Her şeyden bir şey de yapabiliyorum ya. Neyse dur, ben çubuk yapmak istiyorum. Çubuk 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 çubuk. Çubuk yapmak için de maalesef şuradaki tahtalar bana lazım.
Aman ben canım sıkılıyor <laughs> izleyici olarak.
Dur ya. Heh.
Bu arada ben ev yapacağım.
Tamam. Ev yaparız ama yani birazcık maden yapalım değil mi?
Yani, yani hiç al.
Tam on iki tane demirim var. Bununla da on, on üç olacak.
O zaman bu Minecraft'ı hiç silme. Arkadaşlar burada bizim şöyle bir durumumuz var. Yeni tablet alınca Eren'in kalanını oraya taşıyacağız.
Evet, tabletten çekeceğim videoları artık. Yani bu biraz hayalli olacak. Ama olsun.
Ben tabletten...
Arkadaşlar ben bazı videolarımı nasıl atıyorum? Öyle böyle böyle artık Minecraft'ı böyle atacağım. Böyle videolarımı atacağım. Çünkü fazla izlenmeden yeni video atıyorum, değil mi?
Ay.
Allah.
Creeper mı zombi mi?
Bu aa bu su zombisi.
Ağzında diamond var.
Ben bundan daha önce de görmüştüm.
Su zombisi mi?
Su zombisi olduğu için bize saldırıyor. Suda hiçbir şey, bize suda bir şey yapmıyor.
Bir buçuk kalbin gitti.
Ama gece olmuş.
Örümcek de orada.
Heh. O altın verdi.
Vay.
Kralsın.
Altında onu sanki onun altında bir şey.
Bak kürek yapabiliyorum ama yapmayacağım. Hayır hayır hayır, nerede ya? Bu, bu ne?
Hmm.
Neyse, değişik bir Minecraft craft eşyası. Ee, bir tane kalkan yapalım Creeper'lara karşı. Bir tane kılıç. Ee, hadi yatak.
Demir yatak mı olur?
Yo demir değil. Ben video yatağa çok uzak mıyım? Yatağa yakınım ben. Sohbeti aç diyor. Açmayacağım dur. Uyuyayım. Kalkayım. Oh.
Hadi ev yapalım.
Güneş.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Dur. Ya birazcık kö- niye maden yapalım dedik ya.
O zaman ben madene devam edeceğim. Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Tamam dur. Şuradan bir iki üç tane meşale alalım. Meşale meşale meşale. Meşale meşale. Meşale. Efendimiz. Kıymetlimiz.
Bitti.
Dur ya.
elli dokuz tane meşalenin yine yetmez.
Yetmez. Bir altmış dörtlük yeter ama. Şimdi şu kalkanı giyinelim. Nasıl giyeceğiz? Dur bir dakika be. Kalkanı buraya. Bir dakika. O kalkanı sen bir çek. Yok koyamıyormuşuz neyse. O zaman seni buraya, diğer elimize de bizim meşhur kazmamızı alalım. Böyle eğilince kalkan tutuyor creeper'lara. Tamam mı? Bunu da öğrenmiş oldun.
Ay.
Şuraya da.
Sanki mavili bir şey var altında. Yokmuş.
Tamam.
Ay şurada mavili bir şey var.
Nerede? Hani?
Hmm, telefonunmuş.
Ya of nehir. Mavili deyince şey...
Aa, ya yine mi şey sandım. Bir şey gözüküyor.
Şuradaki aşağı madene gidiyoruz.
Ritni, ritni.
Vereyim mi?
Meşale koymayı unuttun.
Birazcık ileri koymak istiyorum. Burası kömür madeni çıktı ya. Olsun. Yok.
Kömür kas.
Olmasın.
Level atlarsın.
Hadi. Kömür kazmayı sevmiyorum. altmış dört tane şeyim var yani.
At.
Aa, bak dedim bak su zombisi bu.
Girsene suya.
Tamam. Giyiyorum. Hazır mısın? Dım, dı dı dım. Ölmeye hazır ol su zombisi.
Ee,
Bak suda bir şey yapmıyor bize. Oo balık buldum. Bak. Allah bunu yapıyormuş. Nerede? <laughs> Hani bak.
yani ölürsen yazık olacak.
Yani. Şöyle girelim. Evet. Oo burada paluklar var. Paluk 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 istiyorum.
Bu arada baloncukların var.
Biliyorum. Eğilerek suda yüzüyorum.
Bir tanesi gitti. Hop ikinci, hop üçüncü.
Hadi şu balığı öldürmek istiyorum. Balığım olsun.
Kıyıya yakın, kıyıya yakın.
Evet.
Öldü. Balığın mı oldu?
Evet balığım var benim artık.
Bir tane daha var.
Evet.
Alttaki koca balıklar ölmüyor mu?
Bu ne biliyor musun? Bu mürekkep balığı, mürekkep verir. Alalım mı?
Alalım.
Aynen, Minecraft'ta her şey lazım, kusura bakma.
Hadi.
Mürekkep. Bak gördün mü, mürekkep bırakıyor.
Bu arada baloncuklarım
Ya, yukarıdan da öldürebiliyoruz aslında bak.
öldü. Ne verdi?
Mürekkep.
Hani hani?
Bak çantamızda.
Hani?
Bak üç tane.
Oha.
Hı.
Neyse hadi artık.
Dur şuradaki balığı da öldüreceğim. Hadi.
Balıkların neslini tükettim.
Hadi. Bu nasıl bir balık ya? Her yerden kaçıyor.
Hadi artık yukarı çık ve ben ev yapmaya başlayacağım.
Hadi. Tamam ya, ben maden yapmayacak mıyız? Dur, son ikisi kaldı.
Eren.
Tamam be, ikisi de kalsın.
Yani birazcık bırak da.
Hayvanlar yaşasın.
Yani.
Bak şurasına çökmeyi düşünüyorum. Hani orada bir tane dağ var ya, hoşuma gitti.
Lazım.
Şeker kamışı.
Lazım, lazım, lazım.
Her şeyden lazım mı?
Çiçek de lazım.
Aa Nehir bak.
Aa, çok tatlı bu.
Küçük koyun. Atladı dibimize. Neyse hadi gel. Çıkalım biz. Bizim görevimiz ne?
Hiçbir şey. Aa, kömür. Merdiven yaparak yukarıya çıksana.
Şu an yani benim amacım kanlı. Burası bir kanyon gibi değil mi?
Aa, kömür.
Artık kömürler bize yardım değil. Şu an hadi. Bu kanyonu geçip sana vereceğim.
Karşıdan.
Şu madenleri girsen.
Tamam.
Çünkü burayı yani alacağım zaten.
Şeker kamışı al al al.
Onun için atladım.
Ben seviyorum.
Et yiyelim, dur dur.
Pişi.
Allah, attık yanlışlıkla be. Yiyelim. Hayır ya.
Çiğ yiyoruz. Çiğ koyun eti yiyorsun şu an.
Evet. Ne? Ben üç tane koyun öldürüp yatak yaptım.
<gasps>
Nehir. Makasım olsaydı oyunun başında makas verseydi. Acıktım mı hala ya?
Evet bak tam dolu.
Şu an dolu. Şu an doldurdum. Hadi. Buraya çıkmak biraz zor olacak. Ha, şuradaki yedi balık balık gördüm ya, canım çıktı. Zaten bayağı bir aldım değil mi?
Yani what <laughs> şey işte mürekkep balığını da aldın.
Hadi.
E nasıl çıkacağız böyle? on milyon yılda çıkarız. Merdiven yap tık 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 koy çıkalım.
Arkadaşlar sadece meşas. Hadi koy, evet çıkıyoruz.
Aa, tabii tabii.
Merdiven yapmayacağım. Ya başka şey yok mu arkadaşım? Sadece bu mu var?
Niye yukarı çıkıyoruz ki? Ben onu anlamadım.
Orada bir sürü mağara vardı. Görmedin mi sen?
Hayır.
Daha mağara yapacağız bir de sende. Aa, az kaldı, gidiyoruz. Evet tamam, gelmiş bulunmaktayız.
Ben sana inanmıyorum şu an.
Şu an çok az kaldı, gidiyoruz ve gelmiş bulunmaktayız.
Gidiyor. Evet.
Bak.
Aa.
Gördün mü şimdiki mağaraları?
Oo.
Buradaki buradan.
Wow.
E tamam be.
Arka tarafta mağara vardı. O taraftan diğer tarafa bağlı değil mi zaten?
Evet bak gidiyorum çünkü.
Kar, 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 kar.
Kar da toplayabiliriz kürek yapıp.
Kar.
Kardan ev de yapabiliriz.
Kar.
Bence şu ma- maden gidiyor sence?
Ee.
Gitmiyormuş. <laughs> İnek inek inek.
Mö, mö.
Mö, mö. Tamam artık oyun oynadık.
Kaç sen.
Oyun oynadık, güldük.
Hayır, öldürme. İneğin sütünü kul.
Dım, dınınınınınım.
Hmm, gıcık.
Şu an yani
Kar topla, kar topla.
dur, arkadaşlar bir saniye, şuradan bir tane e, bir şey alacağım. Dur bir dakika, bulamadım, bir saniye. Bir şey alacağım dedim. E, arkadaşlar baksanıza. Şu nasıl yapılıyormuş be?
La la la.
Çok zormuş. E, dur bir dakika ya.
La la la. La la la.
Ne bra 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 bra. Bak siyah yatak yapabiliyormuşum. Ya bir dakika bir dakika.
Oo.
Hmm, şu nasıl yapılıyor, tamam.
Ben sıkıldım.
Nehir gece yarısı olunca bana vereceksin değil mi?
Hmm, hayır.
Niye? Ben çünkü birazcık örümcek. Ha, bizim amacımız neydi?
Amacımız maden yapıp ev yapmak.
Heh, bu şey yerine şuradan bir crafting table. Crafting table yerine ne? Şuraya kır.
Kar, kar gelmiyor mu?
Gelmiyor şu anlık.
Hmm.
Niye gelmiyor?
Kürek de almadık.
Evet. Şimdi kürek, kürek yapıyoruz.
Ben film izlemeye gidiyorum. Hadi sana kolay gelsin.
Film derken ne film?
Boş ver, adını söyleyemem.
Eh doğru. E hadi ya. Kürek niye olmuyor? Kürek, kürek. Altından kürek yapmak istemiyorum. Beni buna zorlama. He, kürek demirden de istemiyorum. Taş yok mu taş? Daş. Benim taşlarımın hepsi gitti. Neyse demirden yapıyoruz. Hazır mısınız? Yaptım bile. Allah. Bütün şeyimi ona harcamak istememiştim. Neyse dur ya. Crafting table'da alıp gidiyorum. Önemli olan şeyler yerine bunu harcadık.
Sırf Nehir'in kar merakı yüzünden arkadaşlar. Yoksa ben harcamayacaktım. Ben de merak ettim aslında kar almayı. Arı kovanı var mı burada? Belki vardır ha. Hemen koş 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 koş. Ama yani koş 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 koş. Nereye kadar yorulduk biz de. Hala bir tane bir şey bulamadım. Bir tane bir şey bulamadım hala. Ee, hemen sıçrayalım. Uhu. Ah düştüm. Buradan atlayıp ölebilirim bence. Bu öyle bir riske gireyim mi girmeyeyim mi arkadaşlar? Allah. O ne? La- lama buldum, oley. Oley oley oley. Oley oley oley. Lama buldum.
Eren, ufak bir işimiz çıktı, o yüzden kısa bir ara artık ikinci videoda.
Allah. İki dakika iki dakika bekle ya. Lama kaçıyor. Lama gördüm.
Lama kaçsın.
Ya kaçmasın.
İkinci, ikinci videoda yakalarsın.
Bak. <laughs> Arkası, artık tükürecek yer bulamıyor.
Üzerine çık.
Çıkacağım ama beni sevmiyor. Bak üzerine çıkıyorum, beni atıyor.
İnmek için gizlice dolaşa dok.
Bak aa çıkıyoruz. Dağa çıkıyoruzdur. Yemek var mı?
Ne yapalım, bu videoda bu kadar olsun değil mi?
Oo! Bir dakika ya. Eğer bak şu an yani şeyin içine girdik. Dur Allah ya, dur. He, buna bir tane küçük kafes yapacağım. Bir saniye bekler misin? Böyle bir şansın kaçmasına iz- izin veremem arkadaşlar. İkinci videoda bunu eğitiriz. Eğer buluruz bir şeyler yaparız.
Kaçtık ya.
Kaçmadı, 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 kaçmadı. Bak hala orada. Dur üzerine bineceğim.
Kaçıyor.
Kaçma gel, gel. Üstün eh, diyor yok ya dur. Ya üf, gene aynı yere geldim. Hadi hadi. Toprak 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 toprak. Toprak. Üzerine bin, üzerine bin. Ya gel ya. Hadi dur dur dur, ne olur Allah'ını seviyorsan dur.
Hmm.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Like butonu ve abone ol butonuna basmayı unutmayın. Devamı gelecek. Şu anlık geliştik. Like butonu ve abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.